Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Önemli bir hafta efendim. Merkür Retrosu Akrep Burcu'nda ikinci evinizde. Koç Burcu'nda olan bir Mars'ın etkisi var biliyorsunuz. Kasım'a kadar, Kasım'ın ortalarına kadar bunu konuşacağız. Bu haftaki gündemimiz hemen birinci maddemizle birlikte başlıyoruz efendim. Birinci maddemiz der ki yeni ay sizin burcunuzda yükseliyor. Yeni ay sizin burcunuzda gerçekleşiyor aslında. Yeni kapılar size aralıyor. Ama bunlar yeni kapılardan gelen nasipler aslanın ağzında olacak biraz. Yani hani belki aslanın midesinde de olacak. Bu yeniliklere ulaşmanıza biraz daha mücadele etmenizi işaret ediyor. Olsun. Yenilikler gelsin. Rızkı Allah versin, dileklerinizi versin. Biraz mücadele etmek sorun değil. Ekmeği bile çiğnemeden yutmuyoruz biliyorsunuz sevgili teraziler, yükselen teraziler. Yani nasipler, kısmetler, fırsatlar haftası diyebiliriz yeni ayın etkisiyle. Ama sıkışık bir yeni ay. Ama biraz karışık bir yeni ay. Çünkü bir takvimde iki tane dolunay var. Bunun bir tanesi mavi dolunay dediğimiz dolunay 31 Ekim'de oluşacak. Onu detaylı videosunu çekeceğiz, anlatacağım. Size önümüzdeki hafta yayında olacak. Önümüzdeki hafta 2-3 tane videomuz olmuş olacak yani size söylemiş olayım şimdilikten. Ekim gündemi devam ediyor olacak. Biliyorsunuz Koç burcunda oluşan bir dolunay vardı. Peşinden hem Merkür Retrosu hem yana hareketli bir ay içerisinde sizi Güneş de sizin burcunuzda bir de hala doğum gününüz devam ediyor. Burada hem fırsat olacak, fırsatlar biraz zorluk da olacak kısacası. İkinci konu başlığımız der ki Merkür Retrosu sizi yakinen ilgilendirecek. Yönlendiğiniz sosyal hayatınızda bazı aksilikler olabilir. Olasılık çok yüksek bu anlamda. Nerede? Sosyal hayatımızda. Ne gibi şeyler olabilir? Dedikodu olabilir. Ne gibi şeyler olabilir? Tabii sizin çehrenize, yaşam tarzınız, yaşam standartlarınıza göre bu konu başlıkları değişir. Kiminiz ne bileyim çok iyi bir yerde CEO'sunuzdur, kiminizin şirketi vardır, kiminizdeki sadece yaşam alanı ev içerisindeki enerjidir. Başka bir yaşam alanı yoktur. O yüzden herkesin konu başlığı farklıdır arkadaşlar. Sizin sosyal hayatınız, sosyal hayatında evde oturan hanımın kapı komşusu, evine gelen yakın akrabaları olabilir, çocukları olabilir, kocası olabilir gündem konusu. Ne bileyim bir CEO'nun da iş ortaklıkları olabilir. İş ortaklıkları yapacakları sosyal aktiviteler olabilir. Onlarla verecekleri sosyal kararlar olabilir. Seyahat planları olabilir. Dış ticareti olabilir. Her şey olabilir. Yani sosyal ortamı ilgilendiren gelir kaynaklarınız bile olabilir efendim. Burada aksilikler olası çok yüksek. Çünkü Merkür Retrosu karmaşayı yaşatıyor. İkinci ev sosyal hayat. Ve sizin dış dünyadaki her türlü iletişiminizi unutmayın, tamam mı? Üçüncü konu başlığımız der ki birçok iş konularını Konularınızın konu başlıkları değişiyor. İş konularınıza. Bu iş alanlarınız olabilir. Yeni işleriniz olabilir. Yeni işleriniz zemini olabilir. Kariyerinizdeki değişiklikler olabilir. Yeni bir işe başlamaktan kariyer değişikliğine, eviniz içerisindeki kariyerinize, ne bileyim gitmiş olduğunuz kurslara, eğitim hayatınızda kapsar efendim. Şimdi okula giden, üniversiteye yeni başlamış ya da liseye başlamış bir çocuğumuz olabilirsiniz. Bir şirketi yöneten insan da olabilirsiniz. Yeni hayata atılan, KPSS'ye hazırlananlar var biliyorsunuz. Yeni hayata atılan bir çocuğumuz olabilirsiniz. Ya da bir kursa gidip biçki dikiş öğrenen bir hanımefendi bile olabilirsiniz. Her türlü iş konularınızın başlıkları değişiyor. Yani alanlar değişiyor, standartlar değişiyor, konu başlıkları derken bunlar kazançlarınızı bile etkiliyor olabilir. Burada yenilikler var. Yenilikler bulunduğunuz mecranın içerisinde de olabilir, başka bir yere geçmek de olabilir. Dördüncü konu başlığınız elinize para geçiyor. Riskten uzak durun efendim. Biriktirin. Çok yatırım yapmak için doğru bir zaman mı değil. Gaza gelmeyin. Benden size tavsiye, kargaşaya sebep olabilir. Paranızı yatırım yapacağınız yerde batış olabilir. Birine para verirsiniz, ortaklık yaparsınız, adam kaçar gider. Dolandırıcı olur, bir sürü şey olabilir. O yüzden para geçiyor elinize, parayı kenarda tutun. Son konu başlığımız der ki sağlık açısından dişlere dikkat. Söylemez olaydım. Hay benim şu şom ağzıma diyeceğim şimdi. İnşallah burada yanılırım. Diş, ağız ve diş sağlığı, aftlar, ağız içi yaralar, uçuklamalar, diş, diş eti, bunlarla ilgili problem yaşayabilirsiniz. Yükseleniniz ay burcunuzda kapsar mı? Kapsar. İnşallah burada yanılırım arkadaşlar. Görüşmek üzere.